Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Selektör TV var. Onun takipçisi var. Evet Selektör, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burak, sen de hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Evet, bugün dağ yolları yapıyoruz. Hazırsak başlayalım.
Olur. Geç önden sen.
Direkt böyle de gidebiliyormuşuk herhalde.
Aynen.
Dönüşü kes. Evet hoca, sen neler yapıyorsun?
Ne yapalım? Hayata devam.
Selektör atmaya devam. Akşam olursa bir selektör atarız ya.
Atarız atarız tabii.
Evet, yavaştan yolumuza çıkalım. Dağ yollarında gideceğiz bugün. Selektör var. 3 kişiyiz. Tekerimize taş değmesin ona.
Amin inşallah.
Demin selektöre video çekiyorduk. 6-7 sefer video çöp oldu. Sinirlendi selektör, şu an çekmeyecek video. Kalış çok kalabalık olduğundan dolayı çekemedik. Dağ yoluna geldik değil mi selektör?
Aynen öyle. Bana çekemedik. Bari senin kanala çekelim diye.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Konuk olan herkese teşekkür ederim. Videoların devamı gelecek. Yavaştan gidelim.
İyi, en azından burada trafik yok ya.
Aynen. Yavaş yavaş. 110-110 basalım biz. Dağ yolunda yaklaşınca görüşürüz yine. Birinci etap tamam.
İyi güzel. Benzinliğin oradan diğer kayda girersin o zaman.
Gişelerin oradan ya.
Sol şerit rezerve.
Şu sahneyi hatırladın mı?
Sol.
Selektör az çok gözüküyor.
Şu sahneyi hatırladın mı hacı?
Hangisi?
Sahneyi kes. Şimdi sahneyi bir daha yapalım mı?
Uçuracağım ben he. Uçuracaksın.
Şey yavaşlatsan.
Yaparız.
Bırak. Bu sahneyi bir daha yapalım mı?
Yok yok yok.
Yaparız.
Hadi sen geç sola.
Sağdan çıkacağız ama.
Ha tamam.
Dağ yolunun tepede durarız. Her zaman fotoğraf çektiğimiz yerde bir SS alırız.
Alırız. Bakarız.
Babacığım.
Kimin fotoğrafı daha güzel çıkacak.
Geç hadi sen.
Göreceğiz.
Sola geç. Ama şerit daralıyor değil mi?
Aynen öyle.
Biz de şerit derken yapalım. <laughs> Ne olacak?
Gel bakayım. Yetişebilirsen el salla Caner TV. Jettir baba.
Kornadır baba. Sür kaptan gidelim.
Yollar bizi bekler. Jettir.
Ha baba. Jettir baba.
Heyt be.
Kayda giriyorum burada biraz.
Burada mı gireceksin?
Ha, burada bir jettir baba.
Sağdaki park yerine girseydin keşke.
Bismillah.
Jettir baba.
Ha baba.
Gidiyor baba. Evet, bugünkü rotamız dağ yolları. Keskin virajlar. Birazdan göreceğiz zaten. Yavaştan başladık virajlara. Evet selektör. Anlat. Sendeyiz bugün. Bu videoda.
Duisburg Calais trafik kardeşim. Biz de daha geldik biz de.
Jettir baba yapıyoruz.
Aynen öyle. Artık daha da kaç kilometreyle jete kalkacaksak.
<laughs>
Abi bir şey diyeceğim.
Hep.
Bu şeyi kessenize.
İyi.
Tıp. Evet, dağ yollarına yaklaştık şu an. Gişelerdeyiz.
Ben park geçiş ücreti ödemeyeceğim. Bir saniye.
<laughs> Siz olun selektör gibi yapmayın.
<laughs> Kardeşim dorsemin uzun olduğunu unuttum. Ne yapayım?
Ben de öyle yapayım mı?
Biz para ödememek için geçiyoruz.
Ben de aynısını yaptım. Burada başlıyordu değil mi hoca yol?
Aynen öyle. Şu an dağ yoluna girdik.
Hacı yavaş yavaş gidelim burada ya.
Hiç problem yok.
3'e takalım.
60'ta gidelim en fazla o zaman.
Aynen. 65 de benim hesabım.
Sıkıntı yok. Yanlama gelir mi burada?
Benden mi?
Vallahi bizde direksiyon seti yok. Sen yaparsın onu.
Vallahi bilmiyoruz. Bakacağız. Sen fırladın ama yine ya.
Ha, yavaşlayayım mı?
Yavaşlayalım, yavaş yavaş çıkalım. Yolun güzelliği daha güzel ya. Vallahi billahi. Kalesi neymiş?
Ömrümüz tükendi Calais Duisburg'da. Aha!
Selektör uçtu.
Nasıl uçurdun sen beni orada ya? Ters takla atıp geri düştüm düz. Sen benim arkamdan gelmesen mi ya?
Sen durdun. Ben seni sollayayım en iyisi.
Yakalayabilirsin hadi salla.
Lan lan lan. <laughs> Ne oldu?
Tam yanlayacaktım var ya. Neyse.
Ben seni solluyorum dedim ya. Görmedim mi aynı anda?
<laughs> Yok. Neyse geç hadi geç. Sen öne geç. Video sahibisin.
Ondan değil. Keyfini çıkaracağız bu oyunun böyle ya. Bak. Calais Duisburg.
Ömrümüzü çürüttü be.
Vallahi şu dönüşlere bak. Bak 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 şimdi bak.
Karşıdan gelen var.
Ben de topladım. Bak acıyı sağa çektim. Bak menemen yaptım. Bak bak şuraya bak.
Ney?
Şuraya bak.
Nereye bakayım?
Masa sandalye attım baksana.
Nereye?
Aa burada.
Masa sandalye mi attın? Dur bakayım. Ha, yemek mi yiyeceğiz?
Aa, yemek yiyoruz yol tırda.
Ha, dur arabayı park edeyim dur. Geliyorum yanına.
<laughs> Hadi bas bas. Ben geçeyim seni be. Yani evet, bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Aynı şekilde selektör sen de söyle.
Neyi? Ha. Ya onlar yapacağını biliyor ya. Söyleme gerek var mı?
Allah kaptırdım arkamdan. Adam Calais Duisburg'da bu kadar hızlı gitmez. Daha yoluna gelince zevke geldi adam. Hıza geldi.
Ne yapalım kardeşim, trafik var.
Bir de şu an şey yapıyorsun ya.
Gireceğiz mi park yerine?
Girelim. Evet, birazdan yine bir drift sahnesi gelir benden.
İyi izle.
Bak. <laughs>
Selektör TV ile park dersleri. Part 2.
Evet. Burada bir fotoğraf çekip biz hemen geri dön. Evet, kaldığımız yerden devam. Çıkıyorum hacı ben yola.
Arkandayım, yardır.
Sen bilirsin, Jettir baba yapacak. Çok fena giriş yaptım. Lan aynaya bakacağım Aynaya bakacağım diye çok fena giriş yaptım ha. Hacı bunlar hep iniş miydi?
Aynen, bundan sonra inişe geçiyoruz.
O zaman retarder baba konuşsun ya.
Şurada bir bas bas. 180'e çık, sonra aşağıda yaparsın retarderını. Bas. Ya lagına sokayım ama. Aşağı düşürdü adam ya.
O şeye geliyorum hacı ben o zaman. Aynı girdiğimiz yere. Oraya dönüyorum ben. Evet selektör. Tam senin vaktini yakaladık.
Aynen öyle, gece oldu.
Gece. Senin Sky'na da bir ayrı güzel ya.
Eyvallah. O senin bakışının güzelliği.
Volvo'dur baba.
Hadi devam edelim. Geçiyor musun?
Geçiyorum geçiyorum. Bunlara güvenemedim. Gelen yok hacı, ben yol aldım. Ayva yedik. Burası mıydı hızlanalım dediğin yer?
Aynen öyle.
Evet hızlanıyoruz şu an o zaman. Hoppa. Hacı bir dakika. Çattım hacı. Hadi devam. Ya bu burada da troller oluşmaya başlamış ha.
Selektör, bol selektör. Aracı çok keyifli değil mi ama ya?
Aynen öyle.
Gece ayrı bir güzel bir yol ya. Hacı chat'i görüyorsun değil mi? Bir ara Debriyaj TV vardı oğlum. Falan. Her şey TV'sini çıkartıyorlar.
Umurumda bile değil.
Aynen öyle. İyi kurtardım ha. Dönemedi ya. Hacı önümdeki Samsun'dayı sollamam lazım.
Solla.
Lagı var. Solluyor.
Karşı yoğun ama ha. Gelen var galiba.
Arkamda mısın?
Arkanın arkasındayım.
Bol selektör.
Kaza yaptırdı bana ya.
Bol selektör atıyorum ha adama. Psikolojik baskı yapıyorum şu an. <laughs> Geçen böyle bir tanesini yaptım ya.
He, hatırladım.
Seni kavşakta dönüşte bekliyorum.
Bas bas bas. Geldim ben.
Lan ben çok döndüm. Çok döndüm, iyi mi bu sefer de?
Biri yattı. Birisi yattı burada.
He?
Biri yatmış.
He.
Bekliyorum seni.
Tamam geldim hacı, arkandayım. Hacı buralarda da çok troll olmaya başlamış ya.
Aynen.
Selektörümüzü eksik bırakmıyoruz tabii her zamanki gibi.
Aynen öyle.
Hacı anlat oyunda.
Trafik var ya. Neyini anlatayım?
Burada bile trafik başlamış.
Video çekemiyoruz ya. O kadar kalabalık ki.
Allah. Bu yol az kaldı herhalde. Değil mi hacı?
Galiba aynen.
Bu yol bitince kapatırız ya.
Hayırlı uğurlu olsun ne diyelim.
Aynen öyle.
Ama güzel yol. Hakkını vermişler.
Aynen ben de hakkını veriyorum yani böyle dönüşlerde. Teessüf ederim.
Sol aynana bak.
Baktım. Şu an sollamaktayım. Hacı yol güzel ama fazla insan olmayacak bu yolda. Kolay turist sonra buranın da şeyi çıkarsın.
Aynen öyle.
Hacı yolu çok beğendim valla.
Güzel.
Yol bitti herhalde.
Yani ileride bitiyor.
Aynen. İleride de videoyu bitirelim. Ay, bir videonun daha sonuna geliyoruz artık ya.
Hızlı geçiyor zaman.
Sen miydin arkamdaki?
Aynen.
Bir arada bunun çıkışını çekelim ya.
Çekeriz ya.
Biraz ilerleyelim. Hadi şu ileride bitirelim.
Önümüzde benzinlik var. Oraya çekebiliriz. Biraz daha sürdükten sonra.
Tamam hacı. Dümdüz ileride değil mi?
Aynen öyle. Hiç sağa sola sapmayacaksın. Hiç sağa sola sapmayacağız. Dümdüz karşımıza çıkacak.
Güzel güzel gidiyor.
Hemen önümüzde zaten sağdan çıkacağız.
Aynen gördüm. Yavaştan bir selektör diyormuşum. Retarder'ı vereyim. Usta şoför bir diş. Birden 3 dişe kadar çeker. Oo, buranın benzinliği de güzelmiş ha.
İşte Duisburg Calais yoluna böyle bir şey yapacaklar ki trafik olmasın.
Aynen. Şöyle bir çekeyim. Tamam dur öyle ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşekkür ederim Selektör TV katkılarından dolayı.
Ne demek, rica ederim. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Evet.
Güzel yolculuk oldu.
Aynen.
Herkese iyi seyirler dilerim.
Bol, bol selektörlü, bol gazlamalı, driftli, yanlamalı.
Aynen öyle. Videoların devamı için yapmaları gerekenleri biliyorlar zaten.
Aynen. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.